Edirne Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında Edirne İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince uyuşturucu imal ve ticareti suçunu işleyen organize suç örgütüne yönelik icra edilen 4 ayrı operasyon sonucunda 456 kilogram 1 milyon 800 bin adet ekstazi uyuşturucu hap, 36 kilogram kokain, 2 kilogram metamfetamin, 752 gram reçine esrar, 9 tüp likit esrar, 3 kilogram skunk ele geçirilmiş, 5 şüpheli şahıs yakalanarak sevk edildikleri adli makamlar tarafından tutuklanmıştır.